Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 14.0'ın, ay affedersiniz, 0.14'ün gelen yeniliklerine bakacağız. Evet, arkamda gördüğünüz yenilikler Minecraft 0.14.0'da geliyor. Elimde de Diamond var. Hem Creative'de sandıklara ya da vesairelere bakma gelmiş. Vardı zaten de. 0.10.5'te bir şeyler oluyordu da. Her neyse. Şimdi yavaştan başlayalım yeniliklere. Dur çıkalım da rahatsız etmesinler. Evet, ilk gelen yenilikler biliyorsunuz orijinal Minecraft'ta TNT vagonu, sandık vagonu ve hopper vagonu. Ha, yoktu galiba. Fırın vardı da onu da yapmamışlar. Ve yenileyici. Arkadaşlar bildiğiniz redstone yenileyicisi bu. Sonra bu ne işe yarıyor tam biliyorum aslında da ismini unuttum. Bu otomatik sistem yaparken sizin işinize yarayacak. Bakın şimdi. Mesela şöyle otomatik bir sistem yaptık yani az önce. Sonra da böyle lever'la kontrol ederiz. Yani arkadaşlar otomatik sistemler yapmak için bir şeyler gelmiş. Evet, sonra hopper gelmiş. Ya biliyorsunuz yani şöyle basılı tutup falan yapınca geliyor. Her neyse o şey gelmiş, huni gelmiş. Bu ne işe yarıyor? Otomatik sistemlerde bayağı bir işe yarıyor otomatik. Diyelim tavuk yumurtladı. Otomatik yumurta tavuk sisteminde yumurta buraya geliyor. Ne dispenser'a ya da bırakıcıya koyuyor. Sonra slime topu gelmiş. Lan olmadı. Woohoo! Tıp tıp tıp. Sonra kazan geldi. Allah hayır. Lan lan lan. Lan. Evet bederiz lan. Bak şimdi koyduk suyu. İşte evinde su bir tane koyarsın böyle. Yani ben bir tane survival haritası yapmıştım. Kazan olmadığı için mecbur evime su doldurmuştum. Çok uğraştırıyordu yoksa. Ve son yani bayağı bir söylenen yeniliklerden biri ise cadı. Evet. Bak şu tip size bakın ya. Sesi de açayım, bak ne diyeceksin.
Lan. Ve içinden ne düştü arkadaşlar? Öldü. Ne ses çıkaracak diye baktık. Anında sağlık iksiri düşüyor. Yani cadı olursa onu öldürmeden geçmeyin. Burada birazcık yani avantajı var. Her neyse, başka neyimiz vardır? Başka bir şeyimiz yok. Evet. Spawnladığımızda garip bir ses çıkaracaktır bu ayı. Nasıl bir ses? Duydunuz mu? Ne ya? Her neyse. Ve bir tane daha son sandıklara falan bakmaya geldiydim. Onu da göstereyim. Mesela Diamond Case, İpeksi dokunuş. Artık bu kazma nerede lan? Bak şimdi bu kazma artık ipeksi dokunuşa sahip. Her neyse. Bir de şu taraf gelmiş. Hep survival hatırlarsınız. Bu taraf vardı. Zırh, crafting ve sandık. Onları diğer tarafa, ya bunlar normalde bu taraftaydı. Sol tarafta. Gösterdim mi? Görmüyorsunuz ama. Bu kılıçlar, kitaplıklar falan var ya arkadaşlar. Bunlar sol taraftaydı. Bunlar yoktu. Zırh, crafting table ve sandık. Bunlar yoktu. İşte onlar gelmiş. Bunlar sağa alınmış. Arkadaşlar yani Creative'de bal kabağı ya da diamond set falan giyebilirsin. Şimdi hemen deneyelim. Creative'deyim. Arkadaşlar yani Creative'deyim. Bakın nasıl giyiyorum. Belki kalplerim. Arkadaşlar bence ben bu 14.0 çok sevdim. Ama şu üstteki yazı bayağı rahatsız ediyor. Tabii tam sürümü çıkmadan indirdim. Lan. Yeter lan, gidin. Sesi de ağzına kadar açtım zaten. Ya burnum da tıkalı, kusura bakmayın arkadaşlar. Hem bağıramıyorsam kusura yine bakmayın. Yeni kalktım. Bağıra bağıra konuşamıyorum. Bu arada video çekemedim diye endişelendim, birazcık çekeyim dedim. Görüyorsunuz. With Hopper. Ne diyelim arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Yani 14.0'da gelen yenilikleri ben bu kadar gördüm. Eğer benim görmediğim şey varsa muhakkak ya da bana haber verin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.